Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG 5. seri PUBG Mobile 5. seri kartların tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Başarılı olursak PUBG'yi çekmemi istiyorsanız 5000 like bekliyorum. 5000 like gelirse çekerim arkadaşlar. Arkadaşlar 5. seri PUBG şöyle göstereyim. Bu şekilde bir sürü adamlar var. Arkadaşlar. Altın Kum S 1967. Böyle başlayalım. Altın Tetik. Galatik ne? Yeni adamlar gelmiş arkadaşlar. Çete lideri. Sonra arkadaşlar Kızıl İblis, Yarasa ısırılı, Zaman yolcusu, Yarasa ısırılı, Köpek balığı, Bocuk yıldızı, ne alakası, Boyut kaşifi, daha oynamadım ki. Punkçı Gangster, Bilim kurgu, Açık deniz, Hızlı tavuk, Bilim kurgu tekrar, Boyut kaşifi, Kızgın boğa, Uzay kaşifi, Hızlı yarışçı. Devam edelim. Vardı ağzıma. Yarası ısırılı arkadaşlar. Ses geliyorsa televizyon var yanında da o yüzden. Zaman yolcusu, Köpek balığı, Şanslı tavşan, Ahşap ve altın, Mutlu çocuk, ne alaka? Neon Punk, 80 level, Godzilla öfkesi arkadaşlar, Mutlu çocuk, Neon Punk, Ahşap ve altın, Şanslı tavşan, Godzilla öfkesi, Çörekler, Kızgın boğa, Zaman yolcusu, Köpek balığı, Aslan seti, Neon Punk, Ahşap ve altın, Çörekler, Yarasa ısırılığı, Köpek balığı, Yarasa ısırılığı, Kızgın boğa, Şanslı tavşan, Zaman yolcusu. Dördüncü serinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Açık deniz, Boyut kaşifi, Hızlı tavuk M762, Volkan Birliği, Zaman yolcusu arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın bana. Uzay kaşifi olmak isteyenlere diyorum, zorla değil. Volkan Birliği, Hızlı yarışçı, Altın tetik, Köpek balığı ve son olarak zeytin dalı. Arkadaşlar, PUBG 5. serinin tanıtımını yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin bunun oyunu çekmek istiyorsanız 5000 like bekliyorum. 5000 like gelirse sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.